iki bin yirmi beş yılının belki de en dramatik gök olayı ile karşı karşıyayız. Altın renkli kuyruklu yıldız C iki bin yirmi beş K bir Atlas gözlerimizin önünde parçalanıyor. Gökbilim dünyası tarihi bir olaya tanıklık ediyor. Mayıs iki bin yirmi beş yılında keşfedilen ve sıra dışı altın rengiyle gökbilimcileri hayrete düşüren C iki bin yirmi beş K bir Atlas kuyruklu yıldızı Güneş'e yakın geçişinin ardından dramatik bir şekilde parçalanmaya başladı. Gökbilimciler bu parçalanma olayını Güneş sisteminin erken dönemlerine açılan eşsiz bir pencere olarak değerlendiriyor. iki bin yirmi beş yılının en dikkat çekici gök cisimlerinden biri olan C iki bin yirmi beş K bir Atlas, keşfedildiği günden bu yana astronomi dünyasını şaşırtmaya devam ediyor. Mayıs iki bin yirmi beşte Atlas Otomatik Gökyüzü Tarama Sistemi tarafından keşfedilen bu kuyruklu yıldız, Güneş sisteminin en uzak köşelerinden, yani Oort bulutundan gelen uzun dönemli bir ziyaretçiydi. Bu yıldızlar arası Güneş sistemimize giriş yapan üç i Atlas ile karıştırılmaması gereken bir kuyruklu yıldız. sekiz Ekim iki bin yirmi beşte Güneş'e yalnızca sıfır tam yüzde altmış sekiz astronomik birim, yani yaklaşık yüz iki milyon kilometre kadar yaklaşarak periyel geçişini tamamlamıştı. İşte o günlerde herkes onun parlak bir gösteri yapmasını ümit ediyordu. Ama gerçekte yaşananlar maalesef çok daha çarpıcı oldu. Kasım başına gelindiğinde kuyruklu yıldız bir dizi ani parlaklık artışı gösterdi. Ardından da en az üç parlak fragmana ayrıldığı iki hafta boyunca gözlemlendi. on iki Kasım'da kuyruklu yıldızın iki parçaya bölündüğü, ardından on dört, on sekiz, on dokuz ve yirmi Kasım tarihlerinde ardışık görüntüler bu kuyruklu yıldızın üç parçaya bölündüğünü gösterdi. Ve yirmi üç Kasım'da yeni bir görüntüleme ile dördüncü bir parçanın da ortaya çıktığı doğrulandı. Şu an kuyruklu yıldız yaklaşık on kadir parlaklığında ve en az yirmi santim, yani sekiz inç ve üzeri bir teleskopla görülebilir bir seviyede. Normalde kuyruklu yıldızlar güneş ışınlarının iyonlaştırdığı siyanojen ve dikarbon molekülleri sayesinde belirgin yeşil ve mavi tonlarda parlaklık gösterir. Ancak C iki bin yirmi beş K bir Atlas, amatör astronom Dan Barlatt'ın iki bin yirmi beş Kasım başındaki gözlemlerinde de net bir şekilde görüldüğü üzere altın sarı renkte görüntülenmişti. Bu renk şimdiye dek çok az kuyruklu yıldızda gözlenen bir özellikti. Mesela iki bin yedideki Holmes kuyruklu yıldızında benzer bir ton kısa süre görülmüştü. Spektroskopik analizler şaşırtıcı bir gerçeği daha ortaya koydu. Bu kuyruklu yıldızda karbon temelli moleküller aşırı derecede azalmış durumdaydı. Karbon bileşiklerinin eksikliği kuyruklu yıldızın oluşum bölgesinde çok düşük sıcaklıklarda, yani muhtemelen eksi iki yüz elli santigrat derecenin altında çok az karbon içeren bir bulut içinde doğduğunu düşündürüyor.
Bu durum aynı zamanda çekirdeğin fiziksel olarak daha kırılgan olmasına yol açmış olabilir. Kasım ayı başında kuyruklu yıldız beklenmedik bir şekilde iki üç kadir birden parlayarak gözlemcileri heyecanlandırmıştı. Avustralyalı astrofotografçı Michael Jäger on iki yirmi Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında çektiği zaman aralıklı görüntülerde, yani time-lapse'te çekirdeğin üç parlak parçaya ayrıldığını da yeryüzünden belgelemiş oldu. Bu parçalar A, B ve C olarak adlandırıldı ve sadece üç gün sonra yirmi üç Kasım iki bin yirmi beşte İngiltere'deki iki metrelik Faulkes Kuzey Teleskobu ile çekilen görüntülerde dördüncü bir parça daha tespit edildi. İngiliz Astronomi Derneği'nden Nick James'in belirttiğine göre yeni parça C bileşeninin hemen önünde yer alıyor. Ana parça A son yetmiş iki saatte belirgin bir şekilde tekrar parladı ve bu genellikle yeni bir kopma olayının da habercisi olarak tahmin edilmekte. Bu hızlı parçalanma süreci kuyruklu yıldızın çekirdeğinin termal stres ve hızlı dönme yani rotasyon nedeniyle artık dayanamadığını gösteriyor. Bir kuyruklu yıldızın tamamen parçalanması üzücü gibi görünse de bilim dünyası için aslında bu olay tam tersine büyük bir şans. Çünkü çekirdek iç kısmında hiç güneş ışığı görmemiş, milyonlarca yıldır eksi iki yüz altmış santigrat derecede donmuş ilkel malzeme açığa çıkıyor. Bu malzeme güneş sisteminin dört nokta altı milyar yıl önceki oluşum koşullarını doğrudan yansıtıyor. Karbonun az, bunun yerine ise sodyum, demir ve silikat temelli tozun fazla olması erken güneş sisteminin kimyasal gradyanlarını, yani uzayda bölgeler arası bileşim farklılıklarını anlamamıza yardımcı olabilir. Planetaryum Araştırmaları Enstitüsü'nden Doktor Elena Petrova bu durumu şöyle özetliyor. Bu tür parçalanma olayları gökbilimciler için laboratuvarda yapılamayacak bir deney niteliğinde. Kuyruklu yıldızın iç katmanlarındaki materyaller ilk kez güneş ışığına ve uzay ortamına maruz kalıyor. Bu da bize güneş sistemimizin ham yapı taşlarını inceleme fırsatı veriyor diyor. Peki C iki bin yirmi beş K bir Atlas kuyruklu yıldızı yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibariyle nerede ve nasıl gözlemlenebilir? Bu kuyruklu yıldızın şu anki parlaklığı ortalama dokuz virgül sekiz ve on virgül iki Kadir aralığında hızla değişiyor. Görülebilirliği yirmi ve yirmi beş santim üstü teleskoplarla rahat, güçlü dürbünlerle ise zorla da olsa görmek mümkün. Sabah gökyüzünde saat üç üç buçuktan sonra Büyük Ayı takım yıldızı ile Kova kısmıyla Kutup yıldızı arasında bir yerde. Şu anki gidişatına bakılırsa C iki bin yirmi beş K bir Atlas'ın birkaç gün içinde tamamen dağılması çok olası bir durum. Benzer şekilde parçalanan birçok kuyruklu yıldız var.
Genellikle birkaç hafta içinde görünmez hale geldiler hepsi de. Ancak bu kez elimizde çok daha fazla veri ve görüntü var. Bu da onu son yirmi yılın en iyi belgelenen kuyruklu yıldız parçalanma olayı yapabilir. Gözlendiği ilk zamanlarda altın kuyruklu yıldız olarak isimlendirilen bu kuyruklu yıldız artık tek parça değil. Ama ölümü Güneş sisteminin en derin sırlarını aydınlatacak bir ışık olabilir. Her gece yeni bir parça kopabilir. Yeni bir parlaklık patlaması yaşanabilir. Bu gökyüzünün canlı bir laboratuvar gibi işlediği nadir anlardan biri. Teleskobunuzu, dürbününüzü hazırlayın. Tarih yazılıyor ve siz de buna tanık olabilirsiniz.